iki bin yirmi bir yılı için Gölbaşı Belediye'mizle Türk Yerel Hizmet Sen Sendikamız arasında sosyal, sosyal denge tazminatı sözleşmesi imzalıyoruz. yirmi dört ilçe belediyeye ve Büyükşehir Belediyesi'ne örnek olarak Gölbaşı Belediye Başkanımız Ramazan Şimşek'in takdirleriyle bu dönem sosyal denge tazminatı yüzde yüz üzerinden imzalanıyor. yirmi dört ilçe belediyeye ve Büyükşehir'e örnek oldu başkanımız. Gölbaşı Belediye çalışanlarını enflasyona ezdirmeyen belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Göreve geldiğinden itibaren hem belediyenin asli hizmetlerini aksatmadan Gölbaşı halkına en iyi hizmeti vermek için çalıştı. Belediyenin mali yapısını da düzeltti ve çalışanın da hakkını verdi. Kendilerine gerçekten teşekkür ediyoruz. Bütün belediyelerden de aynı tutumu, bütün belediye başkanlarından da, Büyükşehir Belediyesi'nden de aynı tutumu bekliyoruz. Ee, bizde gurur kaynağı oldu. Yani güçlü başkan, güçlü belediye, güçlü sendikayla çalışanların hakkının her zaman savunulacağının kanıtı oldu bu.
Şimdi bizim yapmış olduğumuz, arkadaşlar yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde borçlarımızı ödedik. Ekonomimizi de düzelttik çok şükür. Bunları yaparken de bir metre arsa satmadan yaptık. Ne yaptık? Tasarruf yaptık. Tasarruflar sonucunda da hem borçlarımızı hem de ekonomimizi kullanılabilir hale getirdik yani. Biz bir aileyiz. Bir bütün bir aileyiz yani. Hepimiz çalışacağız. Burada herkesin hakkı olan, tüy bitmemiş yetimin hakkı olan, doğmamış nesillerin hakkı olan bir yerde görev yapıyoruz. Onların hakları, hukukları da var. Yarın Cenab-ı Allah onu bize soracak.
yirmi beş ilçe belediye arasında en yüksek veren şu anda Gölbaşı Belediyesi oldu. Şimdi asıl olan halka hizmettir. Her belediye başkanı maalesef şunu başaramıyor. Hem görev yaptığı ilçe halkına sorunsuz e, hizmet verip hem de çalışanların hakkını yüzde yüz veremiyor. İnşallah Gölbaşı Belediye'miz ve Ramazan Başkanımız öncü olacak. Hem Gölbaşı halkına her türlü hizmetin verildiği hem de çalışanların mağdur edilmediği, e, ekonomisine katkı sunulması açısından şu anda Ankara'da tek belediye konumunda olacak.
iki bin yirmi bir iyi bir yıl olur. Pandeminin geride kaldığı bir yıl olur. Başarıların dolu olduğu bir yıl olur. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yılımız olur diyorum. Sözleşmemizde sizlere, ailenize, belediyemize ve sendikamıza hayırlı olur diyorum. Teşekkür ediyorum.